Çay lekesi nasıl çıkarılır konusunda pek çok insan çeşitli araştırmalar yapmaktadır. Bilindiği üzere çay lekesi koltuk, halı ve kıyafetlerde bulunduğunda lekenin sorunsuz bir şekilde çıkarılabilmesi adına çeşitli yöntemlerin kullanılması gerekmektedir. Kıyafette bulunan çay lekelerinin çıkarılmasında deterjanlı suyun başarılı sonuçlar verdiği bilindiği için birçok insan deterjanlı su yöntemini kullanmaktadır. Yöntem dahilinde nemli bir beze deterjan konulması ve ardından kıyafetin lekeli kısmına bezin sürülerek temizlik çalışmalarının gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Belirli bir süre sonra çay lekesinin deterjanın leke çıkarıcı gücünden dolayı kıyafet üzerinden çıkacağı görülecektir. Pantolonda bulunan çay lekesinin çıkarılması noktasında ilk önce pantolonun ters çevrilerek sıcak suda bekletilmesi gerekmektedir. Bir süre sonra deterjan yardımıyla pantolonun lekeli kısmı ovuşturulmalı ve ardından pantolonun durulama işlemi gerçekleştirilmelidir. Bu sayede çay lekesinin hızlı ve sorunsuz bir şekilde çıkarıldığı görülmektedir. Bilindiği üzere koltuklar zaman zaman çay dökülmesi sonucunda çay lekelerine sahip olmakta, bu ise koltukların kötü bir görüntüye sahip olmasına neden olmaktadır. Koltukta çay lekesi bulunduğunda lekenin bulunduğu alanın deterjanlı bir mikrofiber bezle silinmesi, koltukta lekenin hızlı ve sorunsuz bir şekilde çıkarılmasını olanaklı hale getirmektedir. Pek çok insan tay tüyü koltuktan çay lekesi nasıl çıkar sorusunu sormakta olup bu konuda çeşitli araştırmalar içerisinde olmaktadır. Yukarıda bahsedilen yöntem üzerinden tay tüyü koltuklardaki çay lekesi çıkarılabilmektedir. Halılar zemin kaplama yöntemlerinden bir tanesi olduğu için çeşitli zamanlarda pek çok lekeyle karşı karşıya kaldığı bilinmektedir. Bu lekelerden bir tanesi de çay lekesi olmakta ve genellikle mutfakta bulunan halılarda kendisini belli etmektedir. Yün halıdan çay lekesi nasıl çıkar sorusu birçok insan tarafından sorulan ve cevabı merak edilen sorulardan bir tanesi olarak bilinmektedir. Aslında koltukta uygulanan yöntem halılarda da rahatlıkla kullanılabilmektedir. Bu bağlamda halıda bulunan çay lekesi için deterjanlı bez ile ovalama yöntemi etkili sonuçlar vermektedir. Gömlekte bulunan çay lekesinin çıkarılabilmesi için lekeli gömleğin ters çevrilmesi ve sıcak suda bir süre bekletilmesi gerekmektedir. Ardından deterjan yardımıyla ovalanan lekeli alan bir süre sonra temiz bir görüntüye kavuşacaktır. Basit ve kolay bir yöntem olduğu için birçok insan gömleklerinde bulunan çay lekelerini sorunsuz bir şekilde gidermektedir. Çay lekesi nasıl çıkar sorusu kapsamında sunulan yöntemlerden her biri oldukça etkilidir ve yöntemler dahilinde var olan lekelerden kurtulmak olanaklıdır. Verilen yöntemlerde kapsamında sırasıyla işlem basamaklarının uygulanması gerekmekte olup, bu sayede hatalı bir uygulamadan kaçınmak olanaklıdır.